Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün lig savaşları gerçekleştireceğiz. Benim beş tane hesabım var. Şu an en kötü olan hesabım Shadow War'dayım. Size ilk önce kahraman eşyalarımı göstereyim. Barbar, okçu, koruyucu ve muhafızı kullanıyorum. Eşyalarım bu şekilde. E, tüm hesaplarımda aşağı yukarı eşyalar aynı. Bu hesabım Belediye on üç Shadow var. Karşıma gelen rakip Belediye on dört. Şimdi burada her zaman kartal topu olan taraftan giriyorum. Belediye binasını genelde muhafızla almaya çalışıyorum. Hiç e, askerlerimi hasar görmeden indirebilmeye çalışıyorum. Şimdi sizinle birlikte saldıralım. Kartal topunu aktif etmemek için en başta bir barbar, bir okçu, üç e, cadı, bir tane de küçük koruyucu koyarsak bir tane de büyü hakkımız oluyor. Bunları koyarsak kartal topu açılmıyor. Şu şekilde üç tane koyuyorum. Muhafız tomruğu salıyorum. Bu kartal topunun tarafından her zaman. Biraz ilerlemesini bekliyorum. Bir deprem büyüsü atıyorum. Daha erken bu tarafı insin, askerleri salabileyim diye. Burada barbarımı kullanıyorum. Koruyucuyu hemen indirsin diye. Koruyucu çok vuruyor çünkü. Kartal topu neredeyse inmek üzere. İndi diyelim. Şuna bir zehir atıyorum. Geri kalan tüm orduyu salıyorum. Ordunun gideceği yere göre atlama büyüsünü kullanacağım. Onu bekletiyorum şu anlık. Buraya bir öfke koyalım. Buraya bir öfke koyalım. Şuraya bir buz atalım. Şuraya da bir buz atalım. Şuraya. Burada koruyucuyu kullanıyorum. Hemen ardından muhafızımı salıyorum. Buradan eğer merkeze vurdurabilirsek koruyucuyu çok iyi. Buraya bir atlama büyüsü. Şu biraz bizi mahvetti ama. Burada özelliğimi kullanıyorum. Evet, gördüğünüz üzere belediye on üç olduğum halde belediye on dört köyü çok rahat bir şekilde aldım. Bir tane de buzum kaldı hatta, onu da şu, şu şekilde buraya atayım. Şimdi saldırının bitmesini bekleyeceğiz. Ondan sonra diğer hesaplarla da aynı şekilde saldırıları gerçekleştireceğim. Süper Cadı saldırısında en önemli şey kahramanın eşyaları bence. Ne kadar çok destekleyebilirseniz, mesela burada örnek veriyorum, belediye on dört binasını ordularım hiç hasar yemeden koruyucu, e, pardon muhafızla çok rahat hiç hasar yemeden indirdim. Eğer bu ordum buraya girseydi bütün ordu muhtemelen zehire ölecekti. Bu sefer alamama imkanım da yükselecekti. Gördüğünüz üzere kaç? Neredeyse tüm cadılarım yaşıyor. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş ya da altı tane. altı tane cadı yaşıyor. Muhafız, e, kraliçe yaşıyor ve koruyucu yaşıyor.
Evet, gördüğünüz üzere kırk beş saniyemize kaldı. Evet, ilk saldırımız bu şekilde. Bu en düşük olan çarım. Hani kahraman levelleri falan diğerlerine göre daha yüksek. Evet, kara iksirimiz kalmamış. Şuradan alabiliyoruz mu? Evet. Şimdi süper cadımızı aktif edelim. Ordumuzu basalım. Diğer hesabımıza geçelim. Ee, Türkiye ile devam edelim arkadaşlar. Türkiye'de kraliçede öfke yerine melek var. Öfkeyi fullleyemedim. Onun haricinde geri kalan hepsi aynı. Ordumuz var mı? Kontrol ediyoruz. Orada büyüler, her şey aynı. Şimdi Türkiye ile saldırımızı gerçekleştirelim. Türkiye'de melek olduğu için Devok'u en başta kullanmam gerekiyor. Çünkü melekler ortaya gidince genelde güdümlü bombalarda kalıyor, ölüyorlar. Türkiye hesabımız nerede? Burada. Bu da belediye on üç. Karşımdaki gene belediye on dört. Mesela bakın aynı şekilde bu sefer ters tarafta. Kartal topu var. Tekli cehennem var. Tekli cehennem sıkıntı. Buraya gene muhafızı saklayacağım. Ee, aşağıdan gireceğim gene aynı şekilde. Evet arkadaşlar, gene başlayalım. Burada tekli cehennemden hasar yememek için erkenden buz kullanmak zorunda kalacağım. Çünkü tekli cehennem askerleri yok ediyor. Mecbur kullanmak zorunda kalıyorum. Kartal topu daha erken aktif olacak. Koruyucu muhtemelen daha erken kullanacağız. Ama yapacak bir şey yok. Şöyle şu şekil koyuyorum orduyu. Buradan dalıyorum. Şuraya hemen, yani şunların hepsini hasar vurdurmaya çalışıyorum. Tüm binaları ne kadar erken bitersem. Mesela tekli cehennem buna vuruyor. Buzu harcamayacağım. Şu şekilde tüm orduyu salıyorum. Küçük çırak koruyucu bize lazım. Buz attım. Zaten kartal topu hemen indi. Barbar'ı kurtarabildik mi? Kurtardık. Güzel. Şuraya bir öfke büyüsü. Barbar'ı hemen vermeyeceğim arkadaşlar. Barbar'ı kurtarmak için buz attım gene. Kraliçenin özelliğini geç kaldık kullanmakta. Koruyabildik mi? Kraliçe öldü arkadaşlar. Kraliçeye yapacak çok. Muhafızı da yanlış yere kullandım. Ama özelliğini kullanmamaya çalışacağım. Şuraya bir atlama. Şuraya bir buz. Muhafızı öldürmeyelim. Şimdi şuraya bir deprem atıyorum. Belediye binası ne kadar erken inerse o şekilde iyi. Muhafızı kullandım. Hemen belediyeyi indirdi. Askerlerim zehre yakalanmadı. Bir tanesi girecek gibi. Muhafız da girdi. Sıkıntı yok. Her şekilde gene çok rahat bir şekilde bütün cadılarım yaşıyor şu an. dört tane burada var. dört tane burada var. sekiz tane cadım da yaşıyor arkadaşlar. Neredeyse kayıp vermedik. Bir barbarlık kraliçemiz gitti. Geri kalan tüm ordu yaşıyor.
Bu da çok temiz bir şekilde, rahat bir şekilde alındı. üç çarımız kaldı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Bakın, bakın kaç tane cadı var. <laughs> Melekler halen can basıyor. Yani bu süper cadı saldırısında önemli olan kritik nokta her zaman kartal topuna girmek ve kartal topuna girerken tüm orduyu basmamak. Kartal topuna girerken tüm orduyu basarsanız bütün kartal topunun atışları tüm orduya vurur ve ordu daha girmeden yarı can kalır. Bunu en aza indirmek için en başta her zaman üç cadı, bir barbar, bir kraliçe, bir tane de büyü kullanma hakkınız var. Bir de tomruğu salıyorsunuz. Bunu da bu şekilde bitirdik arkadaşlar. Şu an e, Enes hesabımıza geçelim. Enes hesabımıza bakıyoruz. Ordumuz full. Eşyaları göstereyim size. Eşyalar aynı şekilde. Enes'in karşısında da muhtemelen belediye on dört vardır diyecektim ve onda belediye on beş var. Mesela bu köy geride kalmış. Belediye erken basmış. Daha rahat alacağız. Şöyle tüm ağır savunmaları yan yana. Belediye binasıyla tekli cehennemler yan yana. Bunu mesela almak o kadar kolay ki arkadaşlar. Yani şuradan tomruğu saldığınız anda hepsi gidiyor. Zaten şurada ben dev oku da kullanacağım bu sefer tüm hepsine hasar vurmak için. üç tane saldık. Tomruğu saldık. Şuraya bir deprem büyüsü attık. Bakın X yayların yüzde otuz canı gidiyor. Ee, kaya saçarların yüzde otuz canı gidiyor. Kartal topunun yüzde otuz canı gidiyor. Mesela bütün ağır savunmaları neredeyse hasar yemeden indirdik. Şimdi burada dört tane kalan cadımızı salıyorum. Kraliçeyi zaten dev okunu harcadığım için direkt feda ediyorum arkadaşlar. Kraliçe öldü. Şimdi şurada barbarı kullanabilmek için bir atlama büyüsü, öfke. Şuraya da bir deprem attım arkadaşlar. Şuraya da bir öfke attım. Ee, barbar çok istediğim gibi sonuçlanmadı. Sıkıntı yok. Koruyucu özelliğimi kullandım çok fazla hasar yiyeceğim için. Şu şekilde arkadaşlar. Bütün ağır savunmaları iç içe koyduğu için mesela bakın. Belediye zehrine yakalanan tüm ordu burada eriyor zaten. Otomatik ölüyorlar. Allah'tan burada cadılar yetişmedi. Sadece askerleri geldi. Onlar yeniden doğduğu için bir sıkıntı yok. Bakın bunu da çok basit bir şekilde aldık mesela arkadaşlar. Gene bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yani şu an bütün cadılarımız halen yaşıyor. Zaten yedi tane cadıyla girebiliyoruz. Bir tane klan kalesinden cadı geliyor. Max sekiz cadı alabiliyoruz. sekiz cadının da sekizi yaşadığı için çok basit alıyoruz arkadaşlar. Bakın sürede bir buçuk dakika var. Bu köy diğerlerine nazaran biraz daha basit. Sadece belediye binasına erken basmış arkadaş.
Şimdi Shadow e, Milkshake hesabımıza gidelim. Onun e, de belediye binası erken basılı. Kahramanların leveli aşırı düşük. Hani belediye on beş gözüküyor ama kahramanların levelleri belediye on iki civarında. Yani full değil daha. E, karşımızdaki rakibe göre kahraman iksiri basabiliriz. Karşımızdaki rakibe bir bakalım, belediye on dört. Mesela gerek yok gibi. Kartal topu.